Türkiye'de ulaşım, röportaj adam. Hadi bakalım. Aşırı efor sarf ettim. Gerek yok bu kadar efora.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı.
Adam!
Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar.
Turistlere taksimetre açmayanlar, kısa mesafe yolcusu almayanlar.
من يشوفون عربي ياخذوا.
Korsan taksiciler taksici esnafının korkulu rüyası.
Minibüs şoförleriyle ilgili
Ya bir şey söyleyebilir miyim yalnız? Yani taksici esnafının korkulu rüyası olmayan şey sayısı bir abi. Bir. Onun dışında her şey korkulu rüyaları. İnanamıyorum gerçekten. A çünkü yani şöyle bir şey olabilir mi abi? Mesela İstanbul'daki taksiciler istiyorlar ki yani sen böyle bineceksin taksiye ve diyeceksin ki abi <laughs> yani gönlünün geçtiği yere beni götür diyeceksin. Ve seni oraya götürecek. Yani İstanbul'daki sarı taksilerin beklentisi bu yönde. Diyeceksin ki abi sana en kolay, hem sana yüksek getirisi olan hem de aynı zamanda senin gitmek istediğin bir yere gidelim diyeceksin ve seni oraya götürecek yani. Beklentisi tamamen bu yönde kendisinin. Ha tabii yani ve istediği fiyata götürecek yani tabii ki de herhalde. Aa saçmalamayın. Böyle yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir ortamları var onların.
şikayetlerin ardı arkası kesilmeyince taksi şoförünün turisti dolandırdığı o anları.
Bu taksiler sabah biz işe gidiyoruz durmuyorlar.
Aa şok içindeyim.
Geliyorlar böyle geliyor böyle bakıyor.
O kadar.
Ya nereye gidiyorsun? Sana ne nereye gidiyorum? Wisconsin'a gidiyorum.
Abi evet sanki gerçekten böyle sanki parasıyla bir hizmet satın almıyorsun da hani sanki şey oluyormuş gibi davranıyorlar ya böyle. Ya abi Allah rızası için beni de bırakır mısın demişsin gibi davranıyorlar. Ben en çok ona kopuyorum zaten. Yok abi yani beni götürdüğün yere kadar taksimetre açacaksın. Belli ki benim de cebimde var. Ben de sana parayı vereceğim. Otostop çekmedim ki. Otostop çekmedim. Aa.
Chicago, Taksim'e nereye, nereye gidiyoruz? Ya oraya gideceğiz ya buraya gideceğiz.
Zaten taksi görebilen var mı? Hani herhangi bir yere giden. İstediğiniz bir nokta var.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
dokuz yıldır taksicilik yapıyorum. Belki size abartılı bir söylem gelebilir ama taksiciler ülke ekonomisinin bel kemiğidir. Ülkeye giren dövizin yüzde otuz yedisini taksicilerin turistlerden aldığı para oluşturuyor. Bana diyorlar neden işte turist dolandırıyorsun? Ne yapayım kardeşim, Türk mü dolandırayım? Ha bizim Türkleri mi dolandırayım? Araba dolarla, benzin dolarla, parçası dolarla, yağı dolarla, e taksimetre T L. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ticaret olamaz. Yok. Arkadaki Arap turist mesela cebinde tomarla para var. Şimdi ben bu adamı dolandırmayıp kimi dolandıracağım?
Doğru diyor. Çok haklı.
Biz sanıldığı kadar agresif insanlar değiliz.
Doğru değiller.
Şakalar makalar bizde havada uçuşuyor. Mesela şimdi size bir şaka yapayım. Geçen müşterim geldi, dedi ki işte Taksim'e götürür müsün? Dedim senin taksin nerede?
<laughs> Ya Mahsun Karaca ne dese ben gülerim ya. <laughs> Gerçekten ağzından ne çıksa. Aynı şey kamusal mizah için de geçerli biliyorsunuz ki. Of.
Anlamadınız mı? Hani Taksim'e götüreyim.
Anlamadılar abi.
Senin taksin nerede? Neyse.
Ben dolmuş şoförüyüm. Bu işe muavinlikten başladım. on dört yıldır da direksiyon sallıyorum. Aslında hedefim metrobüs şoförü olmaktı. Önü açık bir meslek çünkü. Trafik yok ya.
Aa, korkunç şaka.
O açıdan.
Ben korsan taksiciyim. Bu işe Uber'le başlamıştım.
Geldi.
Uber gidince
Geldi ya. Adam geldi ya. Adam geldi. Hadi bakalım.
taksiye devam ettim. Şimdi abicim iki tür korsan var. Biri benim gibi sivil olanlar, diğeri de aracını sarıya kapatıp gerçek taksi plakasını kopyalayarak işe çıkan çakma sarışınlar. Gerçek korsan biziz. Onlar dolandırıcı. Efendim, tamam, bana bir konum atarsanız WhatsApp'tan hemen geliyorum. Tamam, on dakika oradayım.
Şimdi bu yetmiş beşi kim bana verecek?
Sen bana yetmiş beş ver, ödeşelim.
Abicim yetmiş beş lira tuttu zaten. Sen bana yüz lira vereceksin, ben sana yirmi beş lira vereceğim.
Ne, ne kadar tuttu şimdi?
Ama yetmiş beş yazıyor işte bak.
Tamam ver yetmiş beşi.
Abicim.
Benim dolmuşumda kavgaların çoğunluğu yer verme kavgası yüzünden çıkıyor. Neymiş? Gençler yaşlılara yer vermiyormuş. Öyle dediler, ben hemen el frenini çekiyorum, yaşları tutup atıyorum arabadan.
Aa.
Sen de öğrenciye ev vermiyorsun. Tecrübesiz diye iş vermiyorsun. Parası yok diye kız vermiyorsun. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek sığınağı
Hayda. Hayda. Hizmet. Hizmet adamı. Hizmet insanı. Ya geçen gün abi bir tane utanmaz arlanmaz ev sahibi çıkmış. Ya gerçekten utanmaz arlanmaz olarak artık nitelendiriyorum. Adam çıkmış işte diyor ki öğrenciler işte birlikte toplanıyor, şöyle yapıyor. Ya ulan anasını satayım. Aileye veriyorsunuz. Ailenin bir kız istemesi oluyor. Yok Ramazan'da aileyi aldık bilmem ne yemeği oluyor. Oluyor bu oluyor. Ulan yine eve doluşuyor kırk elli tane insan. Ya yine doluşuyor ya. Ben o kadar anlamıyorum ki. Ulan bir insana evini kiraya veriyorsan o evi ona bir yıllığına ona veriyorsun demektir. Ona veriyorsun demektir ya. Ya tamam okey, kimse evin ağzına sıçsın etsin demiyorum yani ben.
Ama yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Neler neler istiyorlar ya. Ne biçim insanmışsınız yemin ediyorum. Ço- çocuklar sokakta yatıyor. Bütün öğrenciler sokakta yatıyorlar. Öğrencilerin büyük bir çoğunluğu anasını satayım. Görüyorum geçen bütün sinirlerim alt üst oldu. Efendim bu arada Deniz T R N yirmi dört ay. Denizciğim hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Ha bir taraftan ahlak bekçiliği. Yok kedi köpek besliyorlar. Yok eve kız getiriyorlar. Yok kızlar erkek getiriyorlar. Yok erkekler erkek getiriyorlar. Yok kızlar eve kız sokuşturuyorlar. Yani ne ki abi derdin? Sorunun ne ya? Ne? Öf.
Dolmuşlar olmuş. Toplumun bir parçası olarak hissettikleri tek yer dolmuşlar. Ellemeyin kardeşim şu çocukları ya.
Taksicilik bir tercih değil, yönelimdir. Bizim bu işe yönelme sebebimiz ekmek parası. Niye kısa mesafe almayın diyor. Ya kardeşim Atatürk seçme ve seçilme hakkını sadece kadınlara mı verdi? Taksicilerin bu ülkede seçme ve seçilme hakkı yok mu? Ben seçemeyecek miyim mesafeyi? Ben insanı seçemeyecek miyim?
Bizim bu işte en büyük sorunumuz araç fiyatlarının çok pahalı olması.
Böyle mi duyar?
Biz de engelliler ve taksiciler gibi Ö T V indirimi istiyoruz. Kardeşim biz de halka hizmet veriyoruz. Biz de bütün gün direksiyon sallıyoruz. Ne yapayım şimdi ben? İlla babamı dövüp yüzde yetmiş engelli indirimi mi alayım?
Ben sana ne kadar vereceğim?
Tövbe. Gözümün önüne geliyor bak, ağzından çıkan her kelime bak, ne dese ne söylese dediği kelime direkt böyle gözümün önüne geliyor ve o yaparken geliyor.
Bütün gün direksiyon sallıyoruz. Ne yapayım şimdi ben? İlla babamı dövüp yüzde yetmiş engelli indirimi mi alayım?
Ben sana ne kadar vereceğim şimdi?
Babacım sen bana zaten yüz lira verdin. Ben sana şimdi yirmi beş lira vereceğim para üstü. yetmiş beş tuttu.
Ben sana ne kadar vereceğim?
Lan sen bana zaten yüz lira vermedin mi? Bu meslek insanın psikolojisini bozuyor ya. Hatta ben sabah bir olay anlatayım. Eşim hamileydi, doğum yapacak. Doğuma götürüyorum ama şimdi taksimetreyi de açmışım. Dolaştır Allah dolaştır, dolaştır Allah dolaştır. Böyle şehir turu attırıyorum, anladın mı? Taksimetre fazla yazsın diye. Çocuk arka koltukta doğdu. Koltuk moltuk her taraf böyle battı, leş gibi oldu.
Meslek hastası.
Bu devirde çocuk yapılmaz ya, çok masraflı iş. Koltuk moltuk derisini komple değiştirdik. En az iki üç bin liralık oldum orada ben. Çocuk mu? Çocuk iyi ya, hafta sonları bende kalıyor.
<laughs>
Hafta içi de o kahvede kalıyor.
Ben mesela öğrenci
Meslek hastalığı işte ya. Görüyor musun ne kadar kötü.
fiyatlarına da karşıyım. Neden kardeşim ikinci sınıf insan muamelesi görüyor bu çocuklar?
Mesleki deformasyon.
Bence onlar da aynısını ödemeliler yani.
Öldüm burada ya.
Onlar da insan değil mi? Nedir bu gençlerin sizden çektiği ya?
Tamam ablacığım, iki dakikaya oradayım. Yola çıkarsınız. Tamamdır. Tamamdır, görüşmek üzere. Bakın şimdi müşteriyi alıyorum. İlginç bir şekilde ne kadar saçmalarsam saçmalayayım, insanlar bana hak veriyor. Ya kardeşim bir sıkıntı varsa suratımıza söylesenize. Biz kötü insanlar değiliz ki. Bak şimdi görürsün.
Hoş geldiniz. Bir belgesel çekim var da sizin için sorun olur mu?
Yok, olmaz.
Tamam. Aslında iki bin yirmi iki Dünya Kupası için de bizim bu filenin sultanları iyi oynuyor. Onlara mavi kimlik çıkarttırıp futbolcu mu yapsak? Kaleci olarak da ben Mete Gazoz'u düşünüyorum mesela. Hani olabilir mi diye. Bence iyi olur.
Tabii doğrudur abi.
Ya aslında var ya, ben bu Covid'e inanmıyorum ha. Covid Covid yalanmış gibime geliyor.
Bence de abi yalan.
Hangi takımlısın abla?
Ben takım tutmuyorum.
Ben Beşiktaşlıyım.
Aslında Beşiktaş'a sempati var.
Heh.
Koy değilim ama Beşiktaş'ı seviyorum.
Ama bence bu yıl Galatasaray şampiyon olacak.
İnşallah.
Ya işte abi hep şey için bu. <laughs> Hani taksi artık görüyorum, hani iyi geçinmeye çalışıyorsun yol boyunca. <laughs> Ben bir kere öyle İstanbul'da taksiden indirdi adam işte beni. Aşı meselesi yüzünden. <gasps> Size asla anlatmadım değil mi ben bu hikayeyi? <laughs> Adam, adam beni taksiden indirdi çünkü kavga ettik adamla. Çünkü yani ben hani bin kere falan kendisine ya aşıyla alakalı saçmalıyordu, tamam mı? Ben de böyle bir şey yok ya abi diyorum. Bak diyorum o da oldu, bu da oldu, şu da oldu bilmem. Yok diyor bu böyle de yok şöyle de yok siz çözemediniz de. Diyorum ne alakası var bilmem. Birdenbire şey yaptı böyle, sen buradan in de hadi yürürsün dedi. Beni ge- gideceğim yere bir on dakika kala falan indirdi arabadan. Ama baya böyle hararetli anlattı yani. Hararetli hararetli anlattı. Baktık hiç hak vermiyorum. Çareyi beni indirmekte bulduk yani. <laughs> Ben de İstanbul'u bilmiyorum ya. Ben İstanbul'u bilmediğim için aptal gibi indim. Diğer türlü ben hakkımı arardım yani.
Bu işte en önemli şey müşteriyle karşılıklı güven. Geçenlerde mesela çevirmeye takıldık yolcumla. Yolcuma dedim ki bak polis sorarsa biz komşuyuz çaktırma. Polis yolcuya dedi ki bak arabada uyuşturucu ihbarı var, çıkarsa sen de yanarsın dedi. Klasik olta atma yöntemi işte. Lan bagajı bir açtılar, gerçekten uyuşturucu var içinde. Ama yolcum delikanlı adammış. İçiciyim dedi, suçu üstüne aldı. Şu an cezaevinde, ben bakıyorum ona.
Şimdi bizde durak sistemi var. Durakta telefon geldiğinde taksilerin sırası olur. Hangisinin sıra...
Abi boş musunuz acaba?
Boşum kardeş.
Abi acile gidebilir miyiz? Benim çocuk çok hasta ya.
Kardeşim şuradan yürüyerek on dakika ya.
Abi gözünü seveyim, acil bir durum çocuk.
Ya beni sokma o trafiğe ya.
Vallahi ateşler içinde ya, kurban olayım ya.
Çekim saati ama bak arkadaşlar çekim yapıyor.
Neymiş efendim? Dolmuş şoförleri sinirliymiş. Kardeşim bu ülkede sinirli olmayan kimse mi var? Sporcusu sinirli, sanatçısı sinirli, siyasetçisi sinirli, esnafı sinirli. Bizim ülkece terapiye ihtiyacımız var.
Aynı fikirdeyim.
Ama sorsan sadece dolmuş şoförleri sinirli. Günah keçisi miyiz kardeşim biz?
Tamam al şu yirmi beşi ödeşiyoruz.
Sen bana yetmiş beş vereceksin.
<laughs> Buradalar değil mi?
Ben sana niye yetmiş beş vereceğim abicim? Zaten yetmiş beş lira tuttu bu.
Ben sana niye yetmiş beş vereceğim?
Of!
Çünkü yetmiş beş lira tuttu.
Ben sana ne kadar vereceğim şimdi?
Abicim sen bana daha para vermeyeceksin.
Tamam.
Al şu yirmi beşi ödeşiyoruz işte.
Ya yetmiş beş vereceksin bana.
Bu işin yazılı olmayan kuralları vardır. Mesela arka koltuğa oturmayacaksın, ön koltuğa oturacaksın. Şoförü müyüm ben senin? Bir de kapını açayım istiyorsan. Bu ülke korsanın her türlüsüne alıştı ama korsan taksiye alışamadı.
İnsanlar salak salak. Bak tek başına konforlu klimalı yolculuk yapmak varken elli kişi bir dolmuşa gidiyorlar.
Ya bu insanlar salak salak. Benim beş liraya götürdüğüm yere taksici iki yüz lira alıyor.
Bu insanlar salak salak. Taksinin iki yüze götürdüğü yere ben yüze götürüyorum.
İstanbul'da otuz bin tane taksi var. Bunun iki üç bine düşmesi lazım ki taksicilerin sorunları çözülsün. Ama diyorlar ki yedi bin tane yeni taksiyi işte trafiğe süreceğiz. O zaman biz de kendi taksi durağımızın altını kazmaya başlayalım. Oradan bir tane kaçak metro hattı yapalım. Hadi bakayım ne olacak.
Sen araca bindin mi?
Ne olur böyle bir, bir şey söyleyeyim mi? Bu projeye akıllarını sokma bak. Çok sevgili Mahsun Karaca, siz bunu trollüne yapıyorsunuz. Ama bu fikri akıllarına sokmayın. Vallahi metroya da düşman olurlar. Metrobüse de düşman olurlar. Bak scooterlara gıcıklar zaten. Martılara nasıl gıcıklar? Nefret ediyorlar martılardan. Bunu denerler abi. Gerçekten denerler. Kazarlar, yapmasın. <laughs> Yani. Bu kısmı kaldırsın. Bu kısmı kaldırsın. Ya taksicinin de düzgünü var işte diyorum ya, yani o kadar azınlıkta ki bu insanlar.
Bindim.
Seni getirdim mi yetmiş beş lira. Sen bana yetmiş beş lira veriyorsun. Ama sen bana yüz lira verdin, ben sana yirmi beş lira veriyorum şu an.
Sil kanka.
Ben sana ne kadar verdim?
Ben dolmuşumda klima açmıyorum. Klima açınca benzin çok yakıyor. E benzin çok yakınca ne oluyor? Benzine talep artıyor. E benzine talep artınca ne oluyor? Petrol arama çalışmaları oluyor. E petrol arama çalışmaları olduğunda ne oluyor? Orta Doğu'da benzin savaşları çıkıyor. Kusura bakmayın.
İşte müthiş.
Ben bu suça ortak olamam. Ben bu kadar aşağılık bir insan değilim.
Helal olsun be.
Ben zaten kırmızıda da durmuyorum.
Helal olsun be.
Dur kalk çok yakıyor.
Uber kaldırıldığından beri artık bu mesleğin
<laughs> Mantıklısı o zaten.
tadı kalmadı ya. Eskiden haftada üç defa Uber döverdik. Neşemiz yerine gelirdi. Şimdi sıkıntıdan ne yapalım? Durakta birbirimizi döveceğiz yani. Çok sıkıntıdayız şu an. Ya korsanda anlayamıyoruz kim korsan kim değil. O yüzden dövemiyoruz. Yani diğer taraf en azından belliydi. Yani Vito oldu mu dalıyorduk.
Tabii.
Şimdi bizim durağımız falan olmadığı için istediğimiz yerde bekleyebiliyoruz.
<laughs>
İşimin en güzel yanı da bu. İstediğim yerde bekliyorum, telefon geldi mi gidiyorum. Zaten bu işten önce de böyle boş boş geziyordum. Benzin para cebimden çıkıyordu. En azından şimdi gezdikçe paramı kazanıyorum. Work and travel yapıyorum.
Hayır.
Abi korsan taksiyi nasıl <laughs> sen de yani Allah'ım ya Rabbim. Allah aşkına gerçekten korsan taksiyi nasıl çözeceksin lan? Çok zor. İmkansıza yakın yani hatta. Çözemezsin. Ha. <laughs> Çağatay. <laughs>
yetmiş beş lira ben alıyorum senden.
Sen niye yetmiş beş alıyorsun benden? Sen bana yetmiş beş vereceksin.
Ya bana kalsa dolmuş fiyatları fix yirmi lira olacak.
Allah'ım hala aynı muhabbet.
İndi bindi yirmi fix. Bakın araştırmalara göre kazaların yüzde sekseni para üstü verirken oluyormuş.
En güzeli.
Şoförün dikkati dağılıyor, para üstü vereyim derken çat giriyor.
Ama bu kısa mesafe sorununun tek çözümü bana göre taksiye açılış elli T L, kısa mesafe yüz T L olacak. Ben götürürüm yüz liraya. Niye götürmeyeyim?
Allah razı olsun.
Ya bu kadın şoförler
<laughs> İşte. İşte aslında dert tamamen bu. Yani deseniz ki mesela ya devlet şöyle bir şey getirse, hani kısa mesafeye otuz liraya gideceksiniz derse mesela belediye tarafından, devlet diyorum. Ee, belediye ilgileniyor değil mi taksilerle? Ben mi yanlış biliyordum? Yanlış biliyor da olabilirim. O konuda çok uzak ama belediye gibi hatırlıyorum. Yani abi belediye diyecek ki bundan sonra bütün kısa mesafeler, yani on adımlık yere de gitse elli lira verilecek. Okeyler o zaman. Kesinlikle her yere götürürler bizi.
vallahi artık burama getirdi benim ya. Geçen gün sinyal vermemişim dönmüşüm diye kalkıp beni şikayet ediyor. Lan kardeşim elimi böyle yaptım ya, döneceğim dedim. Daha ne yapayım yani, elimle işaret ediyorum.
Bizim müşterilerle yaşadığımız en büyük sorun taksimetre. E çözüm basit. O zaman söküp atalım taksimetreleri. Korsan taksiler taksimetresiz yapabiliyor. Biz mi yapamayacağız? Yani ben bunu şoför hakaret gibi algılıyorum. Ben bilmiyor muyum nerede ne kadar yazacak?
<laughs> Tabii gidebilirsin abi, doğru.
Tamam. Tamam. Y- yirmi beş ver ödeşelim tamam.
Heh, tamam. Bu kadardı. Ah.
Spontane müşteri görürsek onları da çeviriyoruz. Alabiliyoruz istediğimiz. Ah, siktir, çevirme var.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Çekim var amirim öyle.
Bagajı bir açar mısın?
Tamam. Aa, onlar oraya kim koydu? Amirim vallahi kameramanlar bak, kameramanlar geldi bagajı açtı bir şey. Bir parmak izi alın.
Surata bak. Allah'ım surat ifadesi o kadar iyi. Aa, oradan oraya kim koydu? <laughs> Müthiş bir insan ya. Bak hazırlanıyor ya bir de, bak bak hazırlanıyor.
Aa, onlar oraya kim koydu? Amirim vallahi kameramanlar bak, kameramanlar geldi bagajı açtı bir şey. Bir parmak izi alın. Bir parmak izi bak, parmak.
Of! Allah'ım çok iyi.
Sonuna kadar izleyelim. Sonu da varmış.
Kodumun adam akşam akşam vurduracak kendini bana ya. yetmiş beş lira nerede şu an?
<laughs> Almış gitmiş değil mi? Of, öldüm ya. Of. Harbiden öldüm abi. Allah ne yapmasın size mi?